MİRAÇ TV kanalımdan herkese merhabalar. Dizinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Ozan ve Esra karakterlerinin birliktelikleri ve yeniden aşka tutunmaları izleyenlerin de en büyük talebiydi. Yapılan bu düzenlemenin bir anda gerçekleşmesi ise dizi hayranlarının pek de umursadığı bir şey değil. Mahalleden çok yakın arkadaş olan Rüya ve Barış karakterlerinin gelişi ile birlikte Ozan ve Esra'nın hayatında da bazı değişiklikler olacak. Özellikle Rüya karakterinin Ozan için planları Esra'yı yine delirtecektir. Esra ve Ozan evlenmişlerdir. Aynı evde yaşayıp Atlas'a ve ailelerine mutlu bir çiftmiş gibi davranmaktadırlar. Atlas Ozan'a hala baba dememektedir. Ozan ise olanlardan dolayı Esra'yı affedememiştir. Şirketin zor bir duruma düşmesi ikilinin tekrar sorunlarla beraber uğraşmasına neden olurken Esra ister istemez Ozan'dan etkilenmeye başlar. Diğer yandan Ozan'la ilgili gizli bir ajandası olan Rüya, Ozan ve Esra'nın hayatına yavaş yavaş sızma planları yapmaktadır. Bu konuda ikilinin iyi niyetinden yararlanan Rüya planlarında başarılı olabilecek midir? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşçakalın.